Duruyor.
Arkadaşlar selam, hoş geldiniz.
<laughs> Ben saçlarımı tarıyorum arkadaşlar.
Miray, Zeki. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar?
Bugün uzun. <laughs> Hayır hayır.
Bir şey diyeceğim, ne kadar koktu.
Çok güzel kokuyor.
Birazcık Bulgar rakısı eşliğinde.
Bugün
Yunan Yunan.
Yunan.
bugün GameGaraj Slayer ee, laptop açıyoruz.
Mahalle yanarken.
Evet arkadaşlar, laptop açılış videosu bu arada. Ama kendi eğlencemiz de var içinde.
Ben de eğlendim.
Evet.
Ben önemli kısımları, laptopla ilgili bilgili olanları yazarım yorumlara bu arada. Gerçekten bir bilgisayar tanıtımı tadında olacak çünkü işin goy goyu bu.
Evet.
Markası neydi bir daha der misin?
Ee, şimdi GameGaraj Slayer'ın yeni lansman özel laptoplarından seksen bin T L'lik olan e, doksan dokuz elli beş e, H X'li ama üç D olmayan versiyondan aldım.
Evet. Şöyle koyuyorum.
E, beş bin yetmiş Ti var zaten içinde. otuz sekiz gigabayt RAM, bir terabayt da S S D'miz var. Güzel bir alet, yeni bir alet, uzun ömürlü bir alet. Birazdan açacağız ve bakacağız.
Ee, peki sen indirim sezonu olduğu için mi aldın? Yani normalde fiyatı ne kadar piyasada?
Ee, yani şimdi beş bin yetmiş Ti yeni çıktı.
Yurt dışından mı geliyor falan, böyle bilgileri de verirsen.
Ee, işlemcisi Ryzen dokuz doksan dokuz elli beş H X de yeni çıktı.
Şöyle koyuyorum.
Bunlar hep yeni aletler.
Sıkıntı yok.
<coughs> Bu ikisinin kullanımının zaten ilk Türkiye'deki satışı. O yüzden e, uzun ömürlü bir cihaz. Zaten bu fiyatı da bir daha düşeceğini zannetmiyorum. Yazın tekrar e, stoklar yenilendiğinde minimum ben yüz bin lira, yüz on bin lira olarak düşünüyorum bu laptopu.
Peki aç artık.
Peki eşdeğer olarak Türkiye'de farklı <laughs> hangi markalar var bu laptopa?
Şu an
Ya bu fiyat performans, hani bu daha iyisi.
şu an M S I'ın bir laptopu var.
Fiyat
E, fakat yüz on beş yüz yirmi bin lira civarlarında.
saçma, çok fark var.
Ama kasasının dandikliğinden ötürü tercih etmedim.
yüzde otuz.
Üstüne arada bir otuz beş bin liralık bir fark var. Yani yani iki, iki laptop,
yüzde otuz otuz beşi çok fazla. Teşekkür ederim.
Bakayım bakayım.
ya üç laptop alacağına iki laptop alıyormuşsun gibi bir şey. Fiyat performans olarak bu harika bir alet. Şöyle bir şey var burada.
Çikolata. Yiyeceğiz.
Şu. Bulgaristan'dan getirdim.
Bu da Bulgaristan'dan gelen bir abur cubur ve lezzetli bir şeye benziyor.
Ama şu an taze mi hala?
Hı hı.
Dur birazdan yiyeceğim, şuraya koyuyorum.
Aşırı lezzetli.
Peki Zeki'cim, sana farklı bir ne sorabilirim? Tamam, aynı bilgisayarın farklı markasını sor.
Açılışa geçelim ya.
Açılış videosu. Bilgisayarı açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hayırlı günlerde kazası belasız kullanmayı nasip etsin. Çantası da gelmiş yanında, tasarımını beğendim.
Amin amin.
Miray sen de sandalye çeksene, görün videoda. İşte tarafa. Sıkışırız da. Yay, sandalye getirdik, oturalım.
Dur ben gezmeyeyim. Ondan vereceğim sana.
Tamam.
Unutma.
Çok videoyu kırpmıyorum doğal olsun diye. Çok da Tayland tadında.
Hiç sorun. İlk başta e, Çin'de üretilmiş dünyanın en dandik çantasıyla beraber çıkıyor.
Yay, böyle diyor ama onu çıkartmayacağım <laughs> sırtından.
E,
Aç aç. Heyecanlı. Diyeceğim bu arada fena değil ha çanta.
Çanta iyi ya tasarımı Game Garage.
eh.
Monster'dan iyi.
Ma- Monster'da her şey iyi.
Monster'dan iyi. <laughs> Aynen. Şu ben logosunu çok beğendim. Böyle Yunus'a benziyor falan.
Zeki içine bak.
Oha!
Kırmızı siyah severiz.
<gasps> Aa, çok güzel.
Kulbuda da, kulbuda da kırmızı detaylar var.
Baksana. Bu bir şey diyeceğim. Burası neden iki bölme?
E, tablet koymak için artık.
Gey gey işi.
Yani biz fakiriz diye mi yapıyorlar?
Yo, tabletler alınabilir fiyatlar.
Buraya ne koyuyorsun?
Bölme işte. Güzel bir e, bu çantanın o normal.
Çantamız normal. İçini tanıtıyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çanta normal.
İyi ya.
Bu çantanın sahibi var. İyi iyi sağlam.
Bir de bunlar su geçirmiyor çok.
Bu geçirir.
Burada da buranın fermuarı yok.
Geçir. Aa, <laughs> arkadaşlar fail.
<laughs>
Burası
Fermuar var. Ama fermuarın açmak için o şey kısmı yok.
Ama açıl. Aa. En çok da burayı kullanırdın kartın, cüzdanın, telefonu.
olabilir olabilir böyle şeyler.
<laughs> Olabilir arkadaşlar.
Sonuçta Çin üretimi.
Lansman ürünü.
Bence oranın arkası da yok.
Bence yorumlara yaz.
İçi var be.
Ama sıkıntı olmaz.
Baksana. Hava giriyor. Yani var.
Yok içi yok yok.
Nasıl yok bak.
Bir şey diyeceğim.
Niye fermuar koysun?
Yorumlara yaz firmaya.
Doğru. Neyse bakarız ona ya.
Devam devam devam. Bilgisayarı açıyoruz da. Paket açılışı devam ediyor.
Baloncukları patlatabilir miyim?
Tabii ki.
Şöyle tutayım. Bence daha iyi görüneceksiniz.
Yırtılsın.
Şimdi bunu kaybetmememiz lazım. Yüksek ihtimalle burada satın alımına dair belgeler ve yapı içeriği var.
Onun kenarlarını düzgünce keselim.
Aynen onu yaparız.
Tablet çocuk.
Şimdi ben de öyle bir açıyorum sanki elli senedir laptop açmayı biliyormuşum gibi.
<laughs> Özenle. Sarardık çanta.
Bunları patlatmanız için size vereceğim.
Yay. Yorumlara yazın, birine göndereceğiz. <laughs> Arkadaşlar gerçek bir video şu an bu arada.
<laughs>
Ürün tanıtımı. Dur dikkat et. Kaç kilo ağırlığında laptop önemli bir bilgi bence.
Laptop iki nokta üç gram full alüminyum kasa.
Gayet iyi bu arada.
Evet.
Benim Monster çok ağır, üç
E,
iki nokta üç gram mı?
buçuk kilo.
iki nokta üç kilogram.
Ha.
E, yani yeni çıkan beş bin yetmiş seri, ya beş bin serisi laptopların en hafifi. E, özel bir ince tasarımı var. Zaten abartılı değil. Ofis tasarımı yine kullanılmış. Ben ofis tasarımı olmayan laptop kullanmıyorum. Abartı geliyor bana.
Katılıyorum.
Ha.
Bu arada biz mimarlık okuyoruz ama Zeki'nin asıl alma sebebi daha çok hem oyun hem yapay zeka, V R tarzı şeyleri kullanmak için.
Evet.
Yani normalin bir tık üstü bir bilgisayar ama hakkını verecektir.
Evet.
Ne kadar büyük lan kutusu.
Harbiden. Bayağı karton var içinde, beyaz büyük ihtimalle kaplama.
Bir de bir şey diyeceğim. Bilgisayarın boyutu ne? Yani şunlardan büyük mü?
Ee, bilgisayar bilgisayar on altı, on altı inç.
Aa, kaç inç onu söylemedik. Benimkinden büyük.
Ee, şu an kullandığım laptop on altı nokta bir inç.
Büyük almış.
Ee, bir
Bayağı büyük.
Oy.
laptop.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şey.
A S M R. Laptop şu.
Aç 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 aç.
Köpük.
Kurulumunu kendimiz yapabiliyor muyuz?
Kurulumunu ben yapacağım. İçinden zaten Game Garage'ın göndermiş olduğu hediye flash belleklerin içinde driver'ları var zaten.
Ama bilmeyen biri çok da yapamaz sanki. Benim gibi çok hakim olmayan biri bilgisayara.
Zeki bir videoda anlatır onlara.
Gelecek videomuz için yol yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar müzik koyacağım arkaya.
Tada!
Gayet güzel.
Şöyle bir şey vereyim. Onun içinde de şey var.
Kutuyu alalım.
Ee, aynen. Onları da alayım.
Benim için çok iyi oldu Zeki şu an.
<laughs> O kadar zorlanma.
Haydi.
<laughs>
Laptopumuz. Bizim laptopumuz.
Ve bu geliyor içinden.
Ay, garanti belgesi bu.
Aynen.
Malın. Senin malın.
<laughs> Be- İşte malın.
Şarj aleti var. Fare var. Büyük ihtimal.
Görüyor musun? Malın yazıyor mu?
Garanti. Bilgilerini yazmıyordur inşallah.
Şunu o az önce kestiğimiz belgenin yanına koyarız.
Masada onlar.
Tamam.
Abin Ozan mı?
Evet, Ozan abim aldı onun şeyinden.
Sponsorumuz. Bu videonun
Bu direkt açıldı.
Köpükler.
sponsoru.
Kusura bakma öyle.
Tamam, onu açacağım şimdi. Onun içindeki şeyleri anlatacağım.
Evet.
Köpükleri vereyim sana.
Bunlar lazım mı? Ben atayım ya.
Yok, onları belki maket yaparken kullanırız.
Mantıklı.
Şimdi bataryası e,
Biraz ağır.
e, hayır.
Flash belleği.
Aksine yeni nesil laptoplar iki yüz elli watt'a göre bu bayağı hafif bir bir şey anlatıyorum burada Tuğba.
Çok özür dilerim. Yanlışlıkla çok özür dilerim.
<laughs> Bayağı hafif bir e, adaptörü var.
Oha, benimki çok ağır.
Aynen.
Miray.
Bayağı hafif bir adaptörü var.
Kanka çok hafif.
E, çünkü yeni nesil laptoplarda böyle. Bu bizim Game Garage'ın Game Garage'ın hediye olarak göndermiş olduğu içinde driver'ın bulunduğu flash bellek.
Çok havalı lan. Çok hoş görünüyor.
Neyse.
Bu flash belleği de kullanacağım.
Flash da güzelmiş. Bakalım ya.
Ve gösterebiliriz tekrardan.
Bunu yakından gösterdin mi? Şurada iki yüz elli watt yazıyor. Bilgileri, seri numarası falan.
Bilgisayarı kılıfını artık çıkarır mısın? Ben tipini görmek istiyorum.
Bu şekilde.
Ne olur.
iki yüz elli watt destekli enerji kablosu.
Babalar sözünü tut.
İnatla bilgisayarı sona saklıyor. Şu an birileri videoyu izlerken böyle ileri alacak.
Arkadaşlar şöyle ben tutayım.
Ben bu videoyu izleseydim şu an ileri sarmıştım.
<laughs> Hemen de.
Önce tam bilgisayarı görüp sonra başa dönmüştüm.
<laughs>
Bilgisayarımız bu.
Dur bir dakika.
Üstünde tilki var.
Evet.
Hoş bir tasarım.
Bunu bir üç beş ay kullanacaksın değil mi bununla beraber?
Evet. Bunu bayağı bir, bir, birkaç sene kullanacağım çünkü.
Edit yapacağım da.
Ambalajlarını çıkarsana.
Alkış.
Yay!
Güle güle kullanacaksın inşallah.
Şöyle şuraya bak.
Arkadaşlar. Of of.
Göstermiyorsun, görmüyor ki şu an.
<laughs>
<laughs>
Şunu çıkardık.
Çekim konusunda mini sıkıntılar.
Şöyle şunu da çıkarıyorum.
Bak bak. İyi çekiyor değil mi açı?
Bakayım.
El kamerası lazım bana ya.
Sana evet, sana bir şeyler alacağız ya, dur.
Bir sonraki videonun sponsoru.
Temu'dan falan.
<laughs> Ben bunu çıkaramıyorum.
Arkadaşlar sponsorluk falan olursa bekleriz bu arada. Ürün tanıtımı yaparız yani arkadaşımız anlıyor teknolojiden.
Hı, tamam. Çıkar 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 çıkar.
Devam et.
Hadi ben de. Yay! Güle güle kullan.
Kasa full alüminyum.
Güle güle.
Burası da alüminyum. Bakabilirsiniz. Buraya dokunsanıza bakın, burası da full alüminyum.
Parmak izi
Gerçekten hoş.
Parmak izi de bırakmıyor.
olmuyor.
Aa evet bak.
Bak.
Özel tasarım parmak izi de bırakmıyor.
Bastır. <laughs>
Bastırabilirsiniz. Bir şey olmaz çünkü full metal. Bastırın bakın.
Gerçekten bir şey olmuyor. Bayağı soğuk.
Sok.
Götün şişiyor.
Ee, men menteşesi bayağı sağlam.
<laughs> Götüyle ne alakası var?
Bakın masa sallansa bile ekran asla sallanmaz.
Masayı çok sallamasak.
Sallanmaz ekran. Şimdi şöyle bir ters çevirelim.
Player. Slayer pardon.
Şöyle bir tasarım.
Arkasını çok güzel. Şu logoya ben bayıldım.
Asla göstermiyorsun bu arada, havayı gösteriyorsun.
Kankam de beni yönet.
Alt kısım plastik.
Fan altında mı?
Fan, fanlar burada. bir, iki. İki tane de
Şu açı çok iyi değil mi?
Benimkinin fanları şurada.
çıkışı var.
Ekranı ısıtıyor.
Ee, şarj girişimiz var. Type-C'miz var. Mikro e, şey H D M I'miz var. Normal H D M I'miz var. İki tane dört sıfır U S B girişimiz. Kamera kullanılacaklar için iyi bir şekilde kart girişimiz var. Normalde artık koymuyorlar ama koymalarını tercih etmişler. İyi olmuş. Gelecekte kamera almak isteyen birisi olarak benim için iyi bu.
Kesinlikle.
Ee, ince, bu denli ince beş binli cihazlarda artık e, Ethernet girişi kullanılmıyor. Bunda yine de kullanılmış. Bu da süper. Bir Type-C girişimiz daha var ve bir dört sıfır daha girişimiz var. E, ve kulaklık girişi var. Kulaklık girişini de kaldırıyorlar yakın zamanlarda. Bunda yine var. Bu da çok önemli.
Ben çok kullanıyorum o kısmı mesela.
Hmm.
Bluetooth'u
Önemli, önemli.
Bluetooth o kadar net vermiyor sesi
kullanmayanlar. Ben sevmiyorum çok.
Ee,
bilgisayara.
Evet. Bluetooth.
bayağı tok hissettiriyor.
Aç artık.
Açalım.
Şekilde bilgisayarımız açılacak mı?
Ama şarj etmem mi gerekecek?
Yok, açılır.
Oha lan.
İlk tuşa tıkladık.
İlk tuşa tıkladık. Göster. Çek. Aa, renkli.
Ee,
Bir şey diyeceğim. Çok iyi.
<gasps> Çok iyi.
her bir her bir klavye tuşu kendi ayrı ışığa sahip. Hepsine özel olarak farklı ışık atayabiliyorsun.
Bir şey diyeceğim. Sen bilgisayarı şöyle bırak, ben üç gün izlerim.
Çok güzel.
Açıldı ee, ve içinde hiçbir şey yok. Bu video bu kadar. İlk önce Windows kurmam lazım.
Evet. Arkadaşlar hayırlı olsunuzu alırız. Biz şimdi bilgisayarımızla ilgileniyoruz. Zeki'nin bilgisayarımız.
Evet. Evet.
Kendinize iyi bakın.
Yaşasın.
Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bence gayet iyiydi bu arada verdiğim bilgiler. Sıkılmadan izlemişsinizdir.
Başarılı.
Öpüyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.